Herkese selam. Bir önceki dersimizde koşullu ifadelere giriş yapmıştık. İlk koşullu ifademiz sadece if kullanımıydı. Eğer if içerisinde yazılan kod doğru ise, yani true ise ifade çalışıyordu. Başka da bir işlem yapmıyordu. Yani yanlış herhangi bir işlem yap demiyorduk. İşte bu dersimizde ise else bloğunda göreceğiz. Else bloğu ise eğer if bloğundaki ifade doğruysa if içerisindeki ifadeler çalışıyor. Eğer doğru değilse else bloğu içerisindeki kodlar çalışıyor. Sözü daha fazla uzatmadan Visual Studio Code'u açıp uygulama yapmaya başlayalım. JS klasörüm seçilirken yeni bir klasör oluştur diyorum. 71 if else ve yanına da karşılaştırma ifadeleri. Klasörüm seçilirken yeni bir dosya oluştur diyorum. Index.html ve yeni bir dosya daha oluştur diyorum. App.js. Index.html dosyamıza gelip ünlem yapıp enter'a basıyoruz ve script dosyamızı sayfamıza import ediyorduk. App.js diyerek. Şimdi çalışma mantığı şöyle. İlk önce bir şuradaki derslerdeki arkadaşlar şurayı bir açalım. App.js kısmını. Ve gelin burayı kapatalım. Burayı da yazalım. Şimdi burası bizim bir önceki dersimizden kalan ifadelerdi. İlk ifademiz neydi? Ehliyet alma ifadesiydi. Şimdi let yaş diyorum 19 olsun. Tamam. If geliyorum diyorum ki yaş, hatta ilk baş şuraya 17 diyelim. Yaş büyüktür 18 büyük eşittir 18 diyelim. Geliyorum süs parantezimi açıyorum, diyorum ki console.log ehliyet başvurusu yapabilirsiniz. Tamam. Index.html dosyamıza sağ tıkla Open with Live Server diyelim. Sunucumuzu başlatalım. Evet, sunucumuz geldi. Sağ tıkla incele ve konsol kısmına geliyorum. Bakın herhangi bir şey yazmadı. Peki benim yaşım 19 olsaydı yazacaktı. Yazacaktı bakın. Ama 19'dan küçük bir ifade yazdığım zaman 18'de yazsam ne yapıyor? Bize herhangi bir şey döndürmüyor. Peki bu benim için kullanılabilir bir şey mi? Tabii ki de değil. Çünkü ben kullanıcıya, yani yaptığım bir web sitesinin ya da bir uygulamanın kullanıcıya her türlü sonucunu göstermem lazım. O zaman geliyorum else diyorum console.log ehliyet başvurusu yapılamamaktadır. Şimdi gelin ifadelerimi düzeltelim. 1. Ehliyete başvurma yaşımız kaç? B ehliyetine 18'di. 18'e eşit olacak ya da 18'den büyük olacak. Peki benim yaşım eğer 17 olsaydı, eğer bakın console.log kısmı eğer doğruysa, buranın içerisindeki ifade doğruysa burası çalışacak. Değilse burası çalışacak. Hadi gelin bakalım. Peki benim yaşım kaç? 17. 17 18'den büyük mü? Değil. 17 18'e eşit mi? Değil. O zaman neresi çalışacak? Bakın if içerisi çalışmayacak. Else bloğu çalışacak. Ne diyecek? Ehliyet başvurusu yapılmamaktadır. Yapılamamaktadır. Bakın hatamız buraya geldi. Peki benim yaşım 19 olsaydı bu sefer bakın ehliyet başvurusu yapabilirsiniz. Buradaki temel mantık şudur. Bakın tekrar söylüyorum. Eğer If bloğu içerisindeki ifade doğruysa burası çalışır. Şu parantez içerisinde, değilse else bloğu çalışır. Şimdi ben size şurayı bir kopyalayayım ve yorum satırına alayım. Size şunu öyle bir şey göstermek istiyorum. Eğer if bloğu ya da else bloğu tek bir koddan oluşuyorsa buradaki süslü parantezleri kullanmama gerek yok. Ama bakın şartımız şu arkadaşlar. Tek bir koddan oluşuyorsa. Gelin bakın isterseniz. Bakın şuraya kaydedeyim. Bakın ehliyet başvurusu yapabilirsiniz. Buraya 17 yapsaydım ehliyet başvurusu yapılamam. Benim bahsetmek istediğim şey ne? Başka bir işlem daha yapacağım. 18'den yaşı büyükse mesela let c eşittir a artı b yapacağım. Niye yapabilirim değil mi? Yani böyle bir zorunluluk mu var? Break değil tabii ki. A artı B. Böyle bir şey yapabilir miyim? Yapabilirim. Ama bakın kod if içerisinde çalışan ifade içerisinde birden fazla satır olduğu için ne yaptı? Bana hata verdi. Peki ben gelip buraya süslü parantez koyarsam ve bunları süslü parantez içerisine alırsam, bakın şurayı silelim artık. Hata gitmiş olacak. Aynı ifade örneğin şuradaki Ctrl KC, gelin buraya da kopyalayalım. Bakın burada da hata verecek. İsterseniz gelin buraya başka bir şeyler yazın. Let mesela ne yazalım? Ya da let yazmayalım. Console.log diyelim. Ne olsun? Bir şeyler yazalım. Merhaba. Ya da başka bir ifadeye geçtiğimiz zaman burada da hata verecektir. Çünkü arkadaşlar eğer bir ifade if bloğu else bloğu içerisinde bir satırdan fazla oluşuyorsa programımız hata verir. Süslü parantez kullanmazsanız. Aslında biz bunu bir sonraki yani karşılaştırma operatörlerini bitirdikten sonra bahsedeceğiz. İçin burada değinmeyeceğim ama bu ifadelerin ne işe yaradığını bir sonraki derste öğrenmiş olacaksınız. Arkadaşlar JavaScript'te öğrenmediğiniz herhangi bir şey kalmayacak. Yani tüm her şeyi öğretemem. Evet doğrudur çünkü çok derya deniz bir dil JavaScript. Ama ben %90 oranda size kullanma mantığından bahsedeceğim. Tüm her şeyi size anlatmış olacağım. Hiç panik yapmayın. Örneğin biz bunları kullanıyoruz ama neden kullandığımızı bahsettik mi? Bahsetmedik. Neden? Çünkü karşılaştırma operatöründe bitirelim. Ondan sonra scope'lar anlatırken buradaki ifade ne işe yarıyormuş daha iyi anlamış olacaksınız. Onun için ben dersleri kendim böyle sizin anlayacağınız sıraylarla oluşturuyorum. Başka hocalarınız başka şekilde oluşturabilir. Onları da dinleyebilirsiniz tabii ki de ama dediğim gibi ben şimdi karşılaştırma operatörünü anlatmadan size gidip blok scope'ları, işte global scope'ları ya da diğer lexical scope'ları anlatsam hiçbir anlamı olmayacak. Onun için bu ifadeleri burada ilk önce anlatıyorum ki daha sonraki derste anlamanız kolay olsun diye. Artık bunu silebiliriz. Tekrardan bir özet geçeyim. Dersi burada sonlandıralım. Bakın bizim şart ifademiz ne? If. If ifadesi bizim şart yani koşul. Koşul ifade. If içerisinde eğer ifade doğruysa biz buna true diyorduk hatırlıyorsanız. True ise ne yapacak? If bloğu içerisindeki süslü parantezi içerisindeki ifadeler çalışmış olacak, gerçekleştirilmiş olacak. Eğer yanlış ise buradaki ifade Bu sefer eğer else bloğu yazdıysak else bloğu çalış. Peki hocam sadece if else şeklinde mi kullanabiliyoruz? Tabii ki de değil arkadaşlar. Örneğin şöyle bir şey olsun. Mesela şu derse ortalamalar var ya, hani 90 üstündeyse A gelsin. 80 ile 90 arasında BB gelsin. Tamam, if else bloğunu çalıştırabiliriz. Ama 70'ten 80 arasında ne gelsin dediğim zaman ne yapacağız? İşte bunu da bir sonraki derste anlatacağız. Bu derste if else bloğunu gördük. If else karşılaştırma ifadesini gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.